Almanya gri pasaport skandalına el koydu. Sınır dışılar başladı. Alman İçişleri Bakanlığı, Türk kökenli Sol Parti Milletvekili Gökay Akbulut'un soru önergesine verdiği cevapta, gri pasaportla adam kaçırma yöntemini biliyoruz. Rüşvet karşılığı uluslararası kaçakçılık var. Türkiye'den bilgileri aldık ve sınırlarda yakalananları sınır dışı ediyoruz, dedi. Almanya İçişleri Bakanlığı, Türkiye'den, vize gerekmeyen hizmete özel, gri pasaportla Almanya'ya gruplar halinde insanların götürülmesi olayında, rüşvet ve uluslararası insan ticareti soruşturması yapıyoruz. Türkiye'den bilgileri aldık, sınır dışılar başladı, açıklaması yaptı. Sol Partili Milletvekili Gökay Akbulut'un, medyada, bazı kesimlerin gri pasaportla adam kaçırdığı ve bir organizasyonun bu işin arkasında olduğu bilgileri yer alıyor. Bununla ilgili herhangi bir araştırmanız var mı? Sorusuna cevap verdi. Yöntem biliniyor, niyetleri kalmak. İçişleri Bakanlığı'nın 21 Nisan 2021 sayılı resmi cevabı, Türk vatandaşlarının, Türkiye'nin hizmet pasaportu ile kaçırılması olayı ve kullanılan yöntem tarafımızdan bilinmektedir. Bu pasaportların birçok kişiye, 90 gün ya da 180 gün Almanya'da kalmaları için düzenlendiği görüldü, diye başlıyor. Bakanlık, bu tür pasaportları alanların amaçlarının kısa süreli olarak Almanya'ya geldikten sonra, uzun süreli kalmak ya da burada iltica başvurusunda bulunmak olduğunu belirtti. Sınırda çevirip geri gönderiyoruz. Bakanlık açıklamasında, bu hizmet pasaportlarının Türkiye'den haksız yere alınmasında bir rüşvet çarkının döndüğünü tahmin ediyoruz. Sınırlardaki polis ya da gümrük kontrollerinde, seyahat amaçlarında şüphe görülenleri derhal sınır dışı etmeye başladık. Federal Alman polisi, bu yılın başından beri bu konuda dikkatli olunması konusunda uyarıldı ve kendilerine bilgi verildi, denildi. Uluslararası insan kaçakçılığı yapıyorlar vurgusu yapıldı. Açıklamada, bu yolla Almanya'ya kaç kişinin geldiğinin henüz tespit edilemediği belirtilirken, uluslararası insan kaçakçılığı için kullanılan Einschleusen tabirine yer verildi. Açıklamada şöyle denildi. Federal Polis, Ocak 2021'den itibaren, Türk Emniyeti ile yakın bilgi alışverişine girmiş ve 25 Ocak'ta, Bavyera'nın Yukarı Pfalz Bölgesi Başsavcılığı tarafından, uluslararası insan kaçakçılığı şüphesi ile bir soruşturma başlatılmıştır. Bununla ilgili ayrıntılı bilgiler, soruşturma makamlarının elindedir.